Belgrad'da, Sırbistan'da geçen olaylar oldu böyle bayağı yıllarca. Bir tane tren istasyonunun üzerine, tren istasyonunu yeni renove etmişler. Ondan sonra o çöküyor böyle, tren istasyonu yeni renove olmasına rağmen. Ve on beş kişi ölüyor bu yüzden dolayı. Sırbistan'ın küçük bir şehrinde, Belgrad'da da değil. Ondan sonra o küçük şehirden Belgrad'a sıçrıyor ve böyle aylarca milyonlarca insan sokağa döküyor. Zaten beş milyonluk nüfusu olan ülke. En sonunda işte hani bir ay iki ay falan dayanıyor şey. E, Vučić miydi başkanın ismi? Sonra en son şimdi istifa etti ve yeniden seçimlere gidilecek muhtemelen. Ama onlarda, onlarda da silah yoktu yani. Silah olsa biraz garip olmaz mıydı?
Silahsız yaptım.
Mesela Gürcistan'da silah yok. Alıyor adam şeyi, havai fişekli ta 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 diye havai fişeklerle polise ateş ediyor. Ama polis de belki aynı düşünüyor. Sadece devletin dediğini kendi işini yapmaya çalışıyor. Ona öyle davranmak da bence yerli değil yani.
Ben kanka öyle davranalım demiyorum ki yani ama ben sadece diyorum ki eee, sonuçta kanka seni mesela bir konsantrasyon kampına yollamak isti- istiyorlar diyelim ki, tamam mı? Sen böyle paşa paşa gideceksin yani. Hiç şeyin yok yani.